Ayetel Kürsi ve cinler. Bu kıssa gerçektir.
İyi seyirler.
Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anh bodrum şeklinde bir yeri vardı. Hurmalarını buraya koyardı. Gül denilen cinlerden biri gelir, orada hurmalarını kaçırırdı. Ebu Eyyub radıyallahu anh bu durumu Peygamber aleyhisselama şikayet etti. Allah'ın Resulü de git ve o cini gördüğün vakit Allah'ın adı ile Resulullah aleyhisselama git diye söyle buyurdu. Ebu Eyyub radıyallahu anh geldi ve cini yakaladı. Fakat cin tekrar gelmeyeceğine yemin ettiği için bırakıverdi. Sonra Peygamber aleyhisselamın yanına geldi. Resulullah aleyhisselam yakaladığı esiri ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub radıyallahu anh bir daha gelmeyeceğine yemin etti dedi.
Ne yemin etti?
Peygamber aleyhisselam da o yalan söylemiş, yine gelecek buyurdu. Hakikaten cin ikinci defa geldi. Ebu Eyyub radıyallahu anh kendisini yine yakaladı. Fakat yine bir daha gelmeyeceğini yemin edince tekrar bırakıverdi. Sonra Allah'ın Resulü yanına geldi. O da yakaladığın esiri ne yaptın diye tekrar sordu. Ebu Eyyub radıyallahu anh bir daha gelmeyeceğine yemin etti deyip cevap verdi. Peygamber aleyhisselam da yalan söylemiş, yine gelecektir buyurdu. Cin üçüncü defa geldiğinde Ebu Eyyub radıyallahu anh kendisini yakaladı ve seni Allah'ın Resulü'nün yanına götüreceğe kadar salıvermem dedi. Bunu duyan cin, sana bir haber vereceğim. Evinde Ayetel Kürsi oku. Ne cin ne şeytan sana yaklaşabilir dedi. Ebu Eyyub radıyallahu anh yine Peygamber aleyhisselamın huzuruna yalnız olarak geldi. Peygamber aleyhisselam kendisine yine sordu. Yakaladığın esiri ne yaptın diye sordu. Ebu Eyyub radıyallahu anh olanları anlatınca Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Yalancı olduğu halde bu defa sana doğru konuşmuş.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler.